Şeyh Sadi Şirazi Hazretleri diyor ki hanımına tembih ediyor. Bizim 2 yaşında bir çocuğumuz var ya, evet diyor. Onu sabah namazına uyandır diyor. Efendi, 2 yaşındaki çocuğa Allah namazı farz etti mi? Etmedi. Allah bu çocuğu mesul tutar mı? Tutmaz. Peki biz 2 yaşındaki çocuğu niye uyandıracağız namaza? Biz kalkıp kılalım. Hanım diyor kaldır, dürt, dürtersem ağlar diyor. O zaman ağlasın. Niye? Hiç olmazsa bizim çocuğumuz üzerine namaz farz değil ama seherlerde uyanıp ağlamaya alışsın diyor. Bizim çocuğumuz hiç olmazsa ağlamaya alışsın. Seherlerde, en güzel vakitlerde çocuklarımız ağlamaya alışsın. Uyandırıyor muyuz çocuklarımızı sabah namazına? Eğer biz ezanla uyanmazsak düşmanın bomba sesleriyle uyanacağız. Eğer biz ezanla dirilmezsek, ezanla ruhumuzu yıkamazsak, namazla bedenimizi, namazla ruhumuzu temizlemezsek, biz yatıyoruz şu anda, uyuyoruz. Biz tatil hesapları yapıyoruz. Boykotu hala beceremeden, çocuğumuza söz dinletemeden 2 yaşındaki çocuğu uyandır hanım. Niye? Ağlayacak çocuk. Hangi vakit? Biz namaza uyandığımız vakit. Allah o vakte seher vakti diyor. En güzel vakit diyor. Benim çocuğum namaz farz olmasa da seherde ağlamaya alışsın hanım diye vasiyet eden Şeyh Sadi Şirazilere bizim ihtiyacımız var. Beşikte ağlatılan yavrulara bizim ihtiyacımız var.